Biz İstanbullardan geldik. Kurban oldum Hacı Bektaş Veli'ye geldik. Biz buraya gezmeye gelmedik. İbadetimizi yapmaya geldik. Biz aptalız. Yani böyle doldu mu biz oradan kovulduk, gece yalvarıyoruz resmen. Hani çoluğumuz çocuğumuz var. Dışarıda yatmayalım. Bir abi dedik hatta, bilmiyoruz dede olduğunu. Siz bana işte efendim diyeceksiniz. Dede diyeceksiniz. Sen bana öğret dedeyi, efendiliği ki ben cahilim demek ki bilmiyorum. Sen bana öyle yanaş ki ben de sana dedem böyle böyle oldu diye söyleyeyim. Kadını kovdu işte, kadın çantalarını aldı, çoluğuyla çocuğuyla dışarıda kaldı gitti. Hani her zorluğu göze alıyoruz biz. Çünkü kurban olduğuma geliyoruz. Canımız pirimiz. Çoluğumuza çocuğumuza gösterdik, öğrettik. Ama böyle hani dedeler de bize doğru yola yönlendirmezse biz daha ne öğrenelim, ne görelim, ne bilelim.
Hacı Bektaş Veli'yi ziyarete geldik buraya. Ondan sonra Nevşehir'e de zaten elimizden geldikçe, imkanlarımız oldukça kurban olduğumuz ziyarete geliyor. Her zamanki yaptığımız gibi hizmetlerimizi yaptık ve gittiğimiz yer aşırı kirliydi. Temizliğimizi yaptık. Biz kendi aramızda işte lokma bu şekilde dağıtılır, bu şekilde dağıtılır derken o da oradan çıktı geldi, dedi ki sesini kes dedi. Ben de dedim ki sesini kes diyorsun ama dayı dedim biz kendi aramızda konuşuyoruz. Hani e, sinirlenecek bir durum yok dedim. O da dedi ki bana dayı diyemezsin, ben senin dayına işte bilmem ne bilmem ne ağzıma alamayacağım şekilde. İki tane küçük kız çocuğum var, onların yanında, e, yanındaki korumaları mıydı artık yanda, yandaşları mıydı bilmiyorum, onlarla birlikte e, vurmaya kalktı, çenemi sıktı, yanındaki tuttu, dedi ki Efendimiz geldiğinde sen konuşamazsın ve ona konuşurken dayı diyerek değil de Efendimiz demen lazım dedi. Ben de ona döndüm dedim ki benim tek efendim kurban olduğum Allah'tır, Hazreti Muhammed'dir, Hazreti Ali'dir ve Hacı Bektaş Veli'dir. Biz bunlara öyle zikrederiz dedim. O da dedi ki bana böyle zikredemezsin, bana dayı deme, işte tekrardan küfürlerine devam etti. Ve biz e, normalde göçebe derler, roman derler, bize böyle hitap ederler ve o da bizi orada küçümsedi. Ve her zaman bundan ön sıraya geçiyoruz biz. E, biz oraya gittiğimizde dedi ki pislik olarak gelmişsiniz, buraları batırdınız, bilmem işte olun gidin buralardan, hani burada ne işiniz var, yakışmıyorsunuz. İşte sizi e, ta, iki gün oldu buraya geleli, misafir ettim ama buraya kadar geldi artık buradan çıkın dedi. Ondan sonra iki kişiyi bana doğru yönlendirdi. O gelen kişinin bir tanesi de yine kırk yaşlarındaydı. O benim omzumdan tuttu, itekledi, ağzımı yüzümü ezdi. Dedi ki artık dedi onun karşısına geçtiğinde ona efendim demen lazım dedi. Bu şekilde zikredemezsin ve ondan konuşma hakkın yok, izin alman lazım dedi. Ben de niye dedim, o da normal bir insan. Hani dayı dedim ben sana karşı bir terbiyesizlik etmedim, tekrar öyle söyledim. O da tekrardan hani çocuklarımın yanında hakaret etti. Etrafa yanındaki işte kişiler artık ne oluyor ben bilmiyorum, koruması mıdır, yanındaki yandaşı mıdır? Gidin dedi, döndü kızıma dedi ki bunun sahibi sahibi var mı? Bunun sahibini getirin. Yani ben bana bir hayvan gibi davrandı orada. Polis çağırdı oraya. Kendisi çağırdı polisleri de.
Polisler de geldi o adamın koluna girdi. Bana dedi ki ona siz efendimiz demek zorundasınız dedi polisler de. Ondan sonra o arkadan bağırdı.
Gülerek söylüyor tabii, hiç ciddiye almadı geldiğinde.
Gülerek söylüyor. O dedi ki arkamızdan bunlar dedi çingeneler çirkeflik yapıyor dedi. Getirmişler bunları dökmüşler buraya dedi. Ve e, hani benim artık e, hiç tahammülüm kalmadı. Dedim niye böyle böyle yapıyorsunuz? Sonra dört beş kişi iteklemeye başladı. Al o şeylerini dedi, piçlerini buradan uzaklaş dedi çocuklarıma. Dedi ki buradan e, gidin artık dedi. Gidin derken de ağzımızı yüzümüzü ezerek, itekleyerek çocuklarımla beni saat on iki sıralarında sokağın ortasında olduğu gibi bıraktı. Ve gelenlere de diyor ki bunu bunları almayın. Ve ben ondan sonra burada Karacaahmet Cemevi'ne gittim. Bana dedi ki polisler de gidip ondan özür dileyeceksin. Ben de dedim ki söylediğim kelimeyi hiçbir zaman için inkar gelmem. Dedim ki yani bu adam ne yaptı da sizi dedim bu hale getirdi. Siz dedim önce kendi kızınızı, kendi çocuğunuzu, kendi eşinizi dedim benim yerime koyun. Ve dedim bir, sizin bu dünyada olma amacınız bile bir kadına bağlı. Bir kadın olmasa siz dünyaya gelemezsiniz. Ve kadınların böyle aşağılanmasını anlamıyorum ben. Siz niye böyle yapıyorsunuz? Sizin yüzünüzden dedim bin tane kadın cinayetleri var. Siz destek olmanız lazım dedim. Lütfen dedi kısa keser misiniz? Şuradan çıkın dedi. Polisler de bize aynısını söyledi. Geçin dedi arabaya dedi sizi nezarethaneye götüreyim. Orada yatarsınız, orada dinlenirsiniz nezarethanede dedi. Ben çocuklarımı nasıl nezarethaneye götüreyim? Bu nasıl bir şeydir diyebilir ki o polis bana. Hacı Bektaş Veli'yi ziyarete gelmişsiniz. Önce onun misafirisiniz, sonra bizim misafiriniz. Yani ondan bize emanetsiniz, biz burada görevliyiz demesi lazımken gel diyor çocuklarla sizi nezarethaneye götüreyim. Orada yatarsınız, sabah da çıkar gidersiniz.
Dışlandığımızı hissettik. Biz Alevi bir toplum olarak zaten her tarafta dışlanıyoruz. Biz zor, zor şartlar altında geliyoruz buraya. Büyükşehir Belediye'miz vesile oldu, durumumuz yok. Ee, biz de katılalım dedik. Arkadaşlarımızla çıktık, güle oynaya geldik. Ta ki buraya kadar. Yani toplumda hiçbir yerimiz olmayacak mı? O bizi e, şey yapmazsa, idare etmezse, dışarıda bizi başka yadırgayan insanlar var Alevi olduğumuz için. Onlar ne yapsın? O zaman onlar da bizde daha çok beterini yapar.
Bu bizim ayıbımız değil, o karşımızdakinin ayıbı. Beni dışlıyorlarsa Alev olarak ben onları suçlarım. O da kendini suçlasın. Benim suçum değil. Biz illakine dışlanmaya gelmedik buraya. Biz de vatandaşık. Ne gerekiyorsa biz de yapıyoruz. Bak Allah razı olsun ta nereden nereye geldik. Bir şeyler yapmanın uçu. Yapı yok da ama gördüğümüz tepki hiç iyi, hoş karşılanmadı. Ama hatır oranın değildi, başka yerin idi. Biz de bir şey yapamadık onun için. Çocuklar depresyona girdi, ne olacak?
Oradan bağırıyor, oradan bağırıyor. Niye böyle dışlandık? Niye şey ettik? E biz oraya geldiysek illakine bir kötü karşılanmanın uçu gelmedik. Bir hatır uçu geldik. E böyle tepki vereceklerini bilseydik hiç de gelmezdik. Kadına neler yaptılar Songül'e. Ama olay çığırından çıkmış. E Zabalay'da geldi işte böyle böyle işte anlatmış. Anlatsan ne fayda? Benim kalbimi kırdıktan sonra, benim huzurumu dağıttıktan sonra değeri kalmadı ki ne? İmkanım olursa geleceğim. Onlara nispet geleceğim. Onu orada konaklanmasam da beri tarafa ağacın dibine çadırı kuracağım. Orada duracağım. O utansın, ben utanmam. Ben utanmam. Niye? O, o cemevinde yatırmazsa ben de çadırda yatarım. O taraftan bir adam geldi de bunu niye cemevinde yatırmadın derse senin ayıbın. Benim ayıbım değil. Sen onları dışarı yattın. Niye rezilliği sen çıkarttın, ben çıkartmadım derim. Olur biter. Bu kadara basit işte.
Kadına şiddet evrensel bir sorun. Bunun haricinde özellikle Roman Abdal kadınlarına ayrımcılık daha da başka bir sorun. İlk kere dezavantajlı duruma düşüyoruz maalesef. Bir kadın, bir anne olarak çok üzüldüm. Çünkü o kadın da bir anneydi. Kız çocuklarının önünde, herkesin önünde rencide edilmiş oldu. Hak etmiş olduğu hiçbir şey yoktu.
Hacı Bektaş yolculuğu aslında çok e, ruhani bir yolculuktu onlar için. Çok mutlu, çok heyecanlı yola çıktık hep beraber. Her sene gelebiliyor bir kısmı, bir kısmı her sene gelemiyor. Dolayısıyla her sene gelemeyenler için ayrı bir e, heyecandı onlar için. E, birlikte ziyaretler yaptık, kurbanlar kesildi, lokmalar yapıldı ve yani tüm inancı o kadar ağır, o kadar e, güzel yaşadıklarına şahit oldum ki bu olaydan sonra müthiş bir moral bozukluğu ve hayal kırıklığı yaşadıklarını da gördük. E, çünkü zaten ayrımcılığa o kadar çok yaşayan, o kadar maruz kalan bir topluluk ki bunu bir de Alevi bir e, topluluktan ya da bir e, topluluk liderinden görüyor olmak onları müthiş üzmüştü. Çünkü hani bizden olan yapmasın bari bunu gibi bir yaklaşımla karşılaştık.
Uğradıkları o şiddet, fiziksel şiddet, aynı psikolojik şiddet, yalnız olma duygusu, aynı zamanda bu topraklarda yaşadıkları, o kutsal topraklarda yaşadıkları bu durum inanılmaz üzmüş ve kırmış bu insanları. Çünkü evde çoluğunu çocuğunu bırakarak, eşini veya başka sorumluluklarını bırakarak sadece inandığı için buralara kadar gelmişler. O zor koşullarda buralara kadar gelmişler. Yattıkları yerlere, yerleri mutlaka görmüşsünüzdür. Sıradan bir e, ibadet için gelen bir insanın yatacağı yerler değil. Onlar için bu önemli değil. Sadece orada olmak, o orada işte e, kurban olduğum dedikleri, inandıkları yolda e, varlıklarını hissettirmek, o topraklara yüz sürmek onların varoluş nedenleriydi. Tam bu duygularla buradayken uğradıkları bu şey, vahim durum, uğradıkları bu şiddet hali inanılmaz herkesi kırdı. Ve herkes bir taraftan kendilerinin suçlu olmadığını ve kendilerinin bir şey yapmadığını anlatmaya çalıştılar. Çünkü o kadar Yüzyıllardır onları her yaptıkları, her yapılan e, olumsuz davranışlar onları suçlu haline dönüştürmüş ki ondan kurtulmak için anlattılar. Çocuklar var, küçük çocuklar hepsi e, bir taraftan ağlıyor. Kadınlar perişan, nerelerde kalacağını, nasıl kalacağını bilmiyor ama bir taraftan da hani yer bulamadıkları için yalvarıyorlar e, bu şiddeti uğratan kişiye. Bizi ne olur affedin, biz burada bu gece kalalım. Bu çok korkunç bir şeydi. Çok acıydı yani. Onların o yokluklarından faydalanma haliydi aslına bakarsanız. E, biz kendimiz soğuğa dayanırdık o gece ama orada durmazdık. Onurumuzla biz orayı terk ederdik ama o çocuklarımız vardı. O çocuklar o soğuğa, gecenin o soğuğuna, ayazına dayanamazdı dediler. Ve o yüzden biz buradan çıkamadık dediler mesela. Yoksa diğer şiddete uğrayan e, kadınla beraber hepsi çıkmak istemişler. Hepsi çok üzgünlerdi. Bunu kimsenin kimseye yaşatmaya hakkı yok. Bütün gelenlerin hepsi neredeyse kadındı. Orada herhangi bir erkek olsaydı bu kadınların yanında bu şiddet mekanizmasını bu kadar kolay e, kullanamayacaktı o kişi. Sadece kadın olduğu için de o şiddeti e, uyguladılar. Çünkü kadınların anlatımlarından bu kadının sahibi yok mu cümlesi kurulmuş ve bu inanılmaz kötü bir şey. İnanılmaz kadına bakış açısını da o eşitsizliği de gösteren bir şey. Farklı farklı e, örgütlerin ya da cemevlerinin konaklayacağı yerler var ama bunlar onun, onun içinde değiller. Bu, burada bu da bize şunu gösterdi. Çok acil olarak bu tip kırılgan grupların, bu tip herhangi bir dayanağı olmayan gruplar için bir sistem geliştirilmeli ve bu durumlarda onları koruyacak bir mekanizma oluşturulması gerekiyor.